Of kine of. Dün gece avucumuzdaki kuşu kaçırdık. Maç boyu hop oturdum hop kalktım. Oyunu sürükleyen bizdik. Sonuç sürpriz. Of of, nedir bu lan? Nedir lan? Yahu biz bunların grup liderini Avusturya'yı yendik. Gruptan üçüncü çıkan Hollanda'ya elendik. Aklım almıyor. Anlamış değilim. Bu Hollanda tarihinin en kötü Hollanda'sı. Bir yerlerde çok büyük hatalar yapıyoruz. Mutlaka bu saftorik hataların ceremesini çekiyoruz. Aşmamız lazım bunları. Nedir o hatalar? Bir, oyundan bir anda kopuyoruz. Baskı yedik mi dağılıyor, duracağımız yeri, savunacağımız bölgeyi şaşırıyoruz. Vatan millet Sakarya'ya dönüyoruz. Oyun disiplininden kopunca da çırpınışlar başlıyor, golü iyi veriyoruz. İkinci madde, savunmada çok hata yapıyor, gol noktalarında şutla pası karıştırıyoruz. Güzel yeteneklerimiz var, iyi hamleler yapıyoruz, topu iyi koşturuyoruz ama son kararlarımızın yüzde sekseni hatalı. Bunlar eğitimsizlikten veya arkadaşlarının top ayağında olana kendini göstermemesinden, altyapı eksikliğinden ve de takım olamamaktan. Şiştim ya o akşam seyrederken. Birbirini iyi tanıyamamaktan bu hatalara düşüyoruz hep. Zamana ihtiyacımız var. Bundan da T F F sorumlu. Ne zamandan beri zamana ihtiyacımız var. altı yüz kişiyi ey T F F ta Almanyalara götüreceğine Türk futboluna eğitim için bu parayı altyapıya harca. Biz nelerle meşgul oluyoruz, ondan sonra hep altyapı altyapı diyoruz. Futbol öğrenimi on iki yaşında altyapılarda başlar arkadaş. Bu eksiklerden dolayı yurt dışından gelen Türk çocukları daha iyi oynuyor ama kafa yapısı bizimkilerle aynı olmadığı için takım oyununu beceremiyoruz. Bunlar net gözüküyor, belli. Futbolu iyi bilenler, maça iyi gözle bakanlar bunların hepsini bulup çıkarıyor. Kopuk kopuk oynuyoruz biz. Rakibi bunaltamıyoruz. Tam tuşa getireceğimiz yerde yan yollara sapıyoruz. Oysa bizim yeteneklerimiz rakiplerimizden çok daha üstün. Ama birlikte oynamayı beceremiyoruz. Ne karı kocalığımız iyi, ne ticarette ortaklığımız iyi. Hiçbir şeyimizde beceri yok birlikte yaptığımız işlerde. Örnekler verebilirim bunlara. Oyuna iyi başladık. Maçı biz sürükledik ancak biz on beş şut yedi korner attık. Hollanda on bir şut üç korner attı ama maçı kazandı. Bunları görün. Çünkü topa yüzde altmış sahipler, beş yüz otuz altı pas yaptılar isabetli. Ve abi çok azlarını kaçırdılar. Biz üç yüz otuz altı pas yapabildik. Neredeyse yarı yarıya. Onlar yüzde altmış topa sahipler, bir yüzde kırk.
Ama oyunu sürükleyen biz olarak gözüküyoruz. Mücadele ve atak bizde, topu iyi kullanma onlarda. Bunları öğrenmemiz lazım. Üçüncü maddeye gelelim. Bu sefer de kişisel karakterimiz bazı yerlerde çok ağır basıyor. Yüklemeler yapıyoruz. Lafla, hareketle, vücut diliyle. Pireyi deve yapan futbol dünyamızda en büyük sorun maçları anlatan spikerler. Alayı gazla çalışıyor. Bangır bangır bağırarak gürültü üretiyorlar. Kenan topu dağlara taşlara atıyor. Spiker başlıyor yaygaraya. Bu statta Almanya'da golünü atmıştı Kenan. Bu statta Almanya'yı yenmiştik. Geçen maçta son anda kalecimiz Mert harika bir kurtarış yapmıştı. Nedir lan bunlar? Ne bunlar? İşimiz gücümüz geçmişi anlatmak. Behey mübarek. Bana maçı anlat. Maçı maçı. Hikaye değil. Geçmişi anlatma bana. İki lafın birinde Arda Arda Arda. Nazar diyecek bu çocuğa ya. Arda Güler asist yapmaya devam ediyor diyor. Bu maçta da devam ediyormuş. Hele de sağ ayağıyla bile orta yapmış. Merih yoksa Samet var diye yırtınıyor gazcı mikrofonist. Ya oğlum maçı anlat bana. Bırak gaz vermeyi. Narkozcu musun sen? Nedir bu ya? Çıldıracağım vallahi. Cezalarla durduramazsınız bizi diye yırtınıyor. Hani UEFA ceza verdi ya, anladık. Bu yanlış bir karardı. Anlatan da haklı ama yeri mi şimdi ya pozisyonda? Durduramazlar bizi diyor. E durdurdular işte. Münih Olimpiyatta bir sıfır öndeyiz. Dakika daha otuz beş. Hoppala. Bastırıyor spiker. Haydi çocuklar, haydi çocuklar, haydi, haydi. E maçı iki bir yenik bitirdik. Ne oldu? Bu kafayla maç anlatmaktan vazgeçeceğiz. Aşırı yükleme yapmayacağız. Tahrik oluyoruz. Sonra hüsran gelince şirazeden çıkıyoruz. Azmettirildiğimiz, aşıyı damardan yediğimiz için isyan büyüyor. Eleştiriler çoğalıyor. Bıktım usandım bu spikerlerin aşağılık komplekslerini maç boyu yüzümüze kusmalarından. Aa, maçı anlatan evlat. Maçı anlat evlat. Maçı anlat. Bırak başka gevezelikleri. Gaz verme. Verdin gazı, verdin gazı, elendik. Golü yiyince de iş bitince de ses pısıyor, hiçbir şey konuşamaz hale geliyor. Daha bunun ilerisi var, daha bunları başaracağız. Of of of. Bu kafalar mutlaka değişecek. Değişecek ki erken öten horozlar kesilmesin. Futbol maçları doksan dakika arkadaşlar. Hatta artı dakikaları da var. otuz altıda attığın tek golle tur mu atlayacağını zannediyorsun? Yen, maç bitsin, ver gazı coştur hepimizi. Düz yolda ara gazına gerek yok. Bunların hepsi değişecek. Bu da futbola bir bakış açısıdır. Alaturkalıktan çıkacağız artık. Hamasetle maç kazanılmaz. Hayatta en büyük gaflet kendini olduğundan fazla görmek ve göstermektir. Bu kafalar başarıya engeldir.
Hollanda hayatının en kötü devresinde. İki oyuncuları var. Memphis Depay ve Gakpo. Biraz da Gevort. İşte hani tanıdığımız bizim yakından. Gerisi portakal bunların ya. Fırsat Türk milli takımının ayağına kadar gelmiş. Yarı finale çıkacak. Rakibi İngiltere olacak. Onun da Hollanda'dan farkı yok. O da daha beter. Varını yoğunu sahaya koyacaksın arkadaş. Önce aklını, sonra bilgini sokacaksın oyuna. Fiziğini, yeteneğini. Bu bilinçle olacak ve finale uzanacaksın. Ama bizim böyle deneyimlerimiz olmadığı için işin sonunu getiremiyoruz. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Takımımız, hocamız iyi ama zamana ihtiyacımız var. Ve bu zaman da hiç tükenmiyor. Veya bunun zamanı da hiç gelmiyor. Yetenekli oyuncularımıza futbolu öğretmemiz lazım. Olacak inşallah. Böyle gitmeyecek. Kıpkırmızı elma dalda duruyor. Biz uzanıp da koparamıyoruz, alamıyoruz, yiyemiyoruz, tadına varamıyoruz. Yazık. Üzüntüm hala devam ediyor. Evet, Merih'e U E F A'nın verdiği ceza gaddarca. Emsalleriyle karşılaştırdık, ilgisi yok. Ama Merih de böyle yapmayacak arkadaş. E, milli takımın bir motivatörü yok mu? Mentörü yok mu? Boş zamanlarda futbolculara ayar çeksin. Sosyal ilişkileri e, anlatsın. Vücut dilini anlatsın. Nerede? Bunları yapmayacaklarını anlatsın. Burası uluslararası platform. Ne gereği var bunların? Bu maçta Merih olsaydı, ceza yemeseydi savunmamız bu derece dağılmazdı, turu da atlardık. Merih liderlik yapardı. Her topa yükselirdi, araya girerdi. Görmediniz mi bir maçı ellerinde otuz tane kafayla top kesti. otuz altıda Samet'le bir sıfır öne geçtik. Golü yetmişte Stefan'dan yedik. Bakın kırk dakikaya yakın biz önde oynadık. Yediğimiz gol geliyorum diye bar bar bağırdı. Bir anda dağıldık. İki, ikinci golü de yetmiş altıda yedik, yıkıldık. Golü Mert Müldür'le kendi kalemize attık. yetmiş dakikaya kadar, yetmişinci dakikaya kadar galibiz. altı dakikada iki bir yenik duruma düştük. Bunu beyin almıyor. Demek ki üstümüze çullandılar, yıkıldık. Biraz daha dayansak iyi. Çünkü yorulduk ve disiplinden koptuk. Bu tempoya alışık değiliz. Türk futbolu böyle oynanmıyor. Ha, dışarıdaki oyuncularımızla geldiği vakit bu sefer kaynaşamıyoruz. Montella yaptığı değişikliklerle risk aldı. Ama takımında çivisi çıktı. Kerem oyuna girdi. Hepimizi verem etti. Neden? Deneyimsiz de ondan. Yeteneği çok. Ama kale içine kestiği çok güzel topun dışında abuk vuruşlar yaptı. Yani vurulmayacak yerde bir hamle daha yapsa, kenara çeksek tabak gibi görecek kaleyi. Mücadelemiz mükemmeldi ama uyum sorunumuz devam ediyor. Aynı anda doğru düşünceye ortak olamıyoruz. Ya acele ediyoruz ya geç kalıyoruz.
Futbolcularımız arasında senkron tutmuyor arkadaşlar. Görün bunları ya. Bunun da çaresi altyapıda on iki yaşında bunları öğreterek yapmak. O kadar. Son anlarda beraberliği yakalamak için birkaç pozisyon yakaladık. Net vuruşlar yapamadık. Moral bozukluğu ve telaş biraz da bu tempoya alışık olmadığımızdan sonuca gidemedik. Takımda kötü oyuncumuz yoktu. Kaan Ayhan benim için takımın aklı, soğukkanlı bir futbol aklı. Hakan Çalhanoğlu ile bu iki oyuncumuz bize büyük fayda sağlıyor. Takımın en iyisi ise ileri geri makine düzeniyle çalışan, fizik eksiğine rağmen biraz minyatür bir çocuk, çok enerjik ve kontrollü, yeteneği çok yüksek, futbol için yaratılmış Ferdi Kadıoğlu'ndan bahsediyorum. Ama ufak tefek bir oyuncu. Fakat yüreği de muazzam, atakları da muazzam, topu kullanıyor, veriyor, alıyor, alan değiştiriyor. Savunma bilgisi yok. Savunmacı başka bir sınıf futbolcu. Savunma yapmayı bileceksin. Buna rağmen verilen görevi hakkıyla yerine getiriyor Ferdi. Ferdi hem Ferdi hem takım oyununda çok etkili bir oyuncumuz. Çok da genç. Allah nazardan saklasın. Keza Barış Alper Yılmaz. Soyadı gibi Yılmaz bir futbolcu. Güçlü, mücadeleci, gayretli ve sonuca gitme arzusu hiç tükenmeyen bir dinamo. Takıma faydası çok. Deneyim kazandıkça, kazandıkça çok daha büyüyecek eminim. Geleceği çok parlak. Allah yanıltmasın. Arda Güler. Arda Güler giderek deneyim ve güç kazanıyor. Ama ondan çok şey bekliyor olmak Arda'yı bireysel oynamaya itiyor. Çok şey yapmak istediği için de bazen zamanı boşuna harcıyor. Ama yetenekli olduğu için onları telafi de ediyor. Arda'nın geleceği çok parlak. Samet çok iyi niyetli ama Alaturka oyuncu. Kontrolsüz. Attığı çok güzel gol vardı. Maçın başın, başında avantaj yakaladık. Ancak cezalı olan Merih Demiral savunmanın da garantisi. O da gol atıyor ileride. Çok daha çabuk oyuncu ve yüksek toplara hakim yokluğunu çok hissettik. Kenan, İsmail, Salih Özcan, Orkun, Okay, Mert Müldür ve diğerleri, Abdülkerim takımımızın vazgeçilmezi oldular. Çok iyi puanlar alarak Türk milli takımını Avrupa'ya tanıttılar. Geleceğimiz parlak ama illa illa eğitim, eğitim, eğitim. Başka bir şey demiyorum. Futbol bilgisini genlere aşılarsak Türk futbolu dünyadan ses getirir. Bir de istikrar. Her dakika oyuncu, hoca ve taktik değiştirmeyeceksin arkadaş. Başarıyı düzenli ve disiplinli çalışmanın getireceğini sonunda öğreneceksin. Geç bile kaldık. Kesinlikle Vincenzo Montella ile yola devam etmeli. Montella'nın duruşu, vücut dili, gülüşü, güler yüzü, futbolcusuna yaklaşımı, takımla bütünleşmesi mükemmel. Biz şimdiye kadar böyle ne nobran yüzler gördük, ne hakaret eden teknik direktörler gördük. Montella benim yüreğimi açıyor. Türk milli takımına bir nezaket ve hoşgörü hakim oldu.
Umut hakim oldu. Zaman bizi çok yukarılara taşıyacak. Çağı yakalamamız ve dünyadaki yerimizi sürdürmemiz için T F F futbolcumuza medeni bir grafik çizmeli. Bıktım bunları söylemekten. Gençlere futbolu öğretmeli. Vur kır parçala bu maçı kazanla bu maç kazanılmaz. Entrikayla maç kazanılmaz. İtibar göremeyiz böyle. Önce bunları öğreneceğiz. Euro iki bin yirmi dört bize çok şeyler kattı. Avrupa'da Türklere bir kez daha alkış arttı. Takdir gördük. Daha da göreceğiz. Yolumuz uzun. Kadromuz çok genç. Yaş ortalamamız yirmi beş yirmi altı civarı. Bu kadro daha on sene yan yana oynar. Böyle bir fırsatı yakalamak da pek mümkün değil. Almanya'da saha bizim, tribünler Türk dolu. Bunları bizim değerlendirmemiz lazımdı. Çok büyük bir başarıya imza atmak üzereydik, olmadı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ama eksiklerimizi de gördük. Büyük bir fırsattı. Yarınlara kaldı. Emeği geçenlere, bize mutlu dakikalar yaşatanların hepsine teşekkürler. Kalın sağlıcakla. Favorim İspanya. Sürpriz pek mümkün değil. Bunların arasında sonuna kadar yer alabilirdik. Üzüntüm de ona. Milletçe baktığımızı görmeli ve uygulamalıyız. Eminim önünde sonunda başaracağız. Ama daha fazla gecikmeyelim.